Bugün Squad Busters'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. Siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum ama şu an depremin 3. günündeyim ve ben hala moralim çok bozuk. Sadece kafa dağıtmak için videoları çekmeye devam ediyorum arkadaşlar. Ama yayınlar mıyım, yayınlamaz mıyım bilmiyorum ama siz muhtemelen sonra izlersiniz. Şimdi bugün ya bu arada şu görüntüdeki sıkıntıyı hala anlayamadım. Çünkü farklı bir yansıtıcıyla yansıttığımız için iOS yansıtıcımız farklı bir cihazımız var. Ama sadece Squad Busters Android 12 üstü cihazlarda çalışıyor. Bu arada şunu da söyleyeyim, bunu sadece Supercell partnerleri oynayabiliyor. Yani biz aslında test olarak deniyoruz arkadaşlar bunu. Ama ben de size olabildiğince her şeyi anlatmaya çalışıyorum. Eğer sizler de en başından beri dinlemek istiyorsanız Squad Busters oynatma listesi oluşturdum. Oraya bakabilirsiniz. Şimdi ben Green World'deyim. Henüz Desert World'e geçemedim. O yüzden buradan alabileceğim 6 karakterim var. Ama daha fazla karakter de deneyebiliriz ama şu an baktığıma göre şu karakter çok iyi bir karakter. Ama ben burada Barbar Kral varken 145 hasarı ve 2000 sağlığı varken bu bildiğin destansı ve bir savunma kale aslında. O yüzden bunu alıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere sanki böyle karakter alma efektimiz falan da, yani bunlara iyi bakın arkadaşlar. Bu oyun olur da globale çıkarsa bunlar oyunun ilk halleri daha da iyiye gidecektir diye düşünüyorum. Ki aslında bu kapalı beta çıksa bile globale bundan daha böyle gelişmiş güzel bir şekilde çıkacaktır. Ve ben bu şekilde sizlerle beraber aldım ve gördüğünüz üzere artık benim kartlarımın arasında bu var. Daha sonra baktığım zaman burada ya Dynamike almayı çok istiyorum ama gece cadısı da var burada. Abicim hasara bakar mısın? Yani hasarı buyken ben gece cadısını alacağım. Dynamike biraz beklesin abi. Dynamike beklesin. Hasarı efsane. Efsane bir hasar var. Şimdi bunları bir deneyelim mi? Bizim kartlarımız hazır. Tavuk mavuk boş ver. Tavuğu falan aldık da. Şimdi ben bu şekilde ya işte bu görüntü kalitesi böyle hareket ettiği zaman bir FPS sıkıntısı var galiba. Oyunla alakalı değil bu. Benimle de alakalı değil aslında. Sırf yansıtıcıyla alakalı ve buradan Barbar Kralı çıkarttım. Haydi bakalım Barbar Kral saldır. Mesela şu an otomatik saldırıyor arkadaşlar. Abi bir şey söyleyeceğim. Bakın burada iskelet. Aa, bu cadının iskeletleri. Ben bizim iskeletler bize saldırmıyor artık. Bak. Oyunda her seferinde yeni yeni şeylerle karşılaşıyorum arkadaşlar. Ve şu an Greg'i alacağım. Çünkü Greg'i almazsam yandaki ağaçları kesemeyeceğim. Yani biz burada duruyoruz ve normalde o iskeletler bize saldırıyordu. Cadı bizde olduğu için bize saldırmıyor mu şimdi bu? Ben bir cadı daha alırsam eğer ortalığı mahvederim abi, öyle söyleyeyim size.
Bu sadece deneme mağarası gibi düşünün. Yani Brawl Stars'taki gibi bir deneme mağarası şeklinde düşünün. Hatta bundan sonra bir oyun oynayabiliriz. Hatta çıkalım. Ama işte görüntü çok takıldığı için sizin görüntü zevkinizi de bozmak istemediğimden dolayı şöyle gidiyorum abi. Hiç kalmadı. Buradaki gördüğünüz gibi küreler. Kürelerim hiç kalmadı. Ve ben şöyle Gem Hunt, şurası daha açılmadı bende. Bu farklı bir sanıyorum oyun modu. Burası kilitli. Yok mu? Yani bu kapalı beta zamanı bitene kadar gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum ama şuraya bir denemek istiyorum sizlerle. Kiminle başlayacağım? Abi böyle cadı varken cadıyla başlayacağım tabii ki de yani. Ama dur, oyunda belli oluyordu galiba. Cadıyla başlayalım biz. Evet. Cadıyla başlıyoruz şu an. Şöyle önüme alacağım. Umarım net geliyordu. Yani çok takılıyor, farkındayım. Ayarlarımı en iyi şekilde yapmaya çalıştım. Ama yansıtıcımızdan dolayı dur hemen şöyle. Abi tavukla da başlatmazsın be. Tavukla da başlatmazsın hakikaten. Yani tavuk bunu kesebilecek mi? Tavuk iskeleti, tavuk bildiğin gagalıyor ama çok zor öldürüyor ya. Oo abi tavuk bayağı sıkıntılıymış ya. Baksana. Hızlıca gitmem lazım. Ben yapana kadar adamlar kaçıncıyı aldılar. Şuradan bir tane sağlam kolt almam lazım. Oo gel gel. Adamda da bak koltuğu gördü nasıl kaçtı gördün mü? Gel gel gel. Ama dur benim kolt da iyi yalnız. Adam geliştirmiş mi karakterini? Bak kaçtılar gördünüz mü? Sen gittin bak abi tek başına kolt. Tavuk öldürün. Evet gördüğünüz üzere yani bir tane kolt neler yaptı? Bir tane kolt rakibi bitirdi. Bak burada ücretsiz kutu var. Bunu da alabiliyorum. Bu arada bazen böyle o barbarı aldım. Barbar var hocam siz hayırdır ya. Siz hayırdır yani ama barbarım koltuğumu öldürdü. Neyse barbar da tek başına. Barbar da birinci seviye. Buradan hemen gideceğim. Bak buradaki cadıyı alayım abi. Cadı bayağı iyi. Böyle cadının iskeletleri. Tamam. Bir de yavaşlatıyorlar mı? Hadi kral. Hadi barbar kral. İşte bu. Çok güzel. Şu an mesela ben ikinci sıradayım. Gördüğünüz üzere. Sol tarafta 2ND yazan yerde. Tamam bunu da aldım. Greg'i almam lazım. Çünkü şuradaki ağaçları kesip gördüğünüz üzere oraya gelince Greg'in resmi çıkıyor. Oradan onu almam gerekiyor. Şu an boş boş geziyorum mecburen. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Bu nedir? Bunu da alamıyorum galiba. Ha, iskeletler var. Tamam. Yani Greg'i bir şekilde almam lazım. 10 altına ihtiyacım var bu yüzden. Şöyle cam basalım biraz. Yerlerde kalpler var. Kalpleri almam gerekiyor. 8 altınım var. Şunlardan bir tanesini daha kesersem tamam artık Greg gelebilir abi. Çünkü hayır Greg yok mu? Greg'i hala vermiyor. Yine barbar verdi. Greg olmadığı için ağaçları kesemiyorum. Şu an mecburen derecede bile değilim. Dördüncüyüm ama 3'e mi geldim? Sanıyorum 3'e geldim ama bendeki iki tane barbarı görünce kaçtılar abi. Şu şekilde bak geliyorlar. Onlara bir şey yapamayabilirim abi. Hepsi ikinci seviye karakterler.
Hızlıca oradan bir tane acaba uyanıklık yapabilir miyim dedim ama sanıyorum yapamayacağım abicim ya. Hiç altınım yok hiç. Yani Greg işte bu kadar önemli bir karakter. Ağaçları kesemediğim için elmas da alamıyorum. Bu sebeple mecburen kaderime razı oldum. Evet, gördüğünüz üzere 8 oldu ve 3. sıraya geldim. Buradan bir tane Greg verir misin? Evet, bu kez Greg'i verdi. Çok güzel. Hiç sıkıntı yok. Şimdi Greg aldım arkadaşlar. Benim için daha iyi olacak çünkü Greg buradaki ağaçları kesecek ama tek başına olduğu için 4 vuruşta kesecek. Bana daha fazla Greg lazım. Şöyle basarsam ne olur? Bir de buz bastım. Kaçacak hiçbir yerleri yok. Bu ekibi dağıtırım ben. Evet, bu ekip bitti abi. Gördüğünüz üzere kaçacak hiçbir yerleri yok ve 15 elmasla şu an ikinci sıraya geldim. Ve bir tane de kutum var. Yine bir Greg verirsen. Abi şuradan bir Greg alabilir. Yok, Greg gerek yok bu kez. Colt ve gece cadısı olabilir. Gece cadısı çok fena saldırdı ama hiç şansım yok abi. Tek gece cadım kaldı. Kaçmam lazım. Şuradan bir canım. Abi çok kötü oldu. Ver bir karakter. Ver. Barbar'ı verdi. Barbar'ı verdi. Son anda kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Barbar'ı verdi. Şuradan bir tane daha almam lazım. Bir tane daha. Hadi. Evet, buradan bir barbar daha aldım. Evet, şu an yani resmen hayatta kalmak için elimden gelen her şeyi yaptım arkadaşlar. Hayatta kalabilmek için elimden gelen her şeyi yaptım ve derecem 13. 13 elmasta 3. sıradayım. Yapabilecek başka hiçbir şeyim yoktu. Ya biraz da stratejiye bağlı ve buradan tekrar bir gece cadısı alıp bu şekilde yani halledebilirim. En azından dereceye girdim. Maçın bitmesine 9 saniye kaldı. 8, 7. Yani ben birinci zaten 40 elmasta. Rekor da bende bu arada. 70 elmasta birincilik rekoru bende. Daha fazla yapan var mı bilmiyorum arkadaşlar. Evet, şu an gördüğünüz üzere bir dereceye girdim. 13. Evet, 13 elmaslı derecede ve güzel de şey alacağım galiba. Burada önemli olan benim için elmaslardan ziyade yandaki seviye puanı. Yani maviyle gösterilen 65, 26, 91 olan bu şekilde giden onlar benim için önemli. Toplamda 91 seviye puanı aldım. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Şimdi peki oradaki yeşil elmas verilen ödüller ne işe yarıyor? Oradaki ödüllerde işte sağ altta play yazan yerdeki elixir küre diyorlar galiba. O küreyi veriyor ve ben de buraya gidip yeni karakter açabiliyorum. Bu şekilde işe yarıyor. Bence gayet güzel çünkü her binde mi oluyor yoksa o artıyor mu seviye atladıkça? Orada 5 tane veriyor. Yani 2 seviye atladığınızda bir tane karakter açabiliyorsunuz Green World'de. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamı için özellikle Squad Busters sınırlı bir süremiz var çünkü biliyorsunuz ki 16'sına kadardı. Elimden geldiğince ben de bu şekilde test etmeye devam edeceğim.